Devletçilik, Özgür Karakaya. Mustafa Kemal Atatürk'ün altı ilkesinden ekonomi ile ilgili olanıdır. Girişimcilere ve özel teşebbüse olumlu yaklaşır. Yol göstericidir, yön verir, planlayıcıdır ve denetler. Hayatın her alanını düzenleme etkinliğidir. Fırsat eşitliğinden yanadır. Halkı sınıflara da ayırmaz. Kamunun ortak çıkarlarını ve ilerlemesini önemser. Serbest rekabete karşı kamu yararını gözetir. Müdahalecidir, katı da değildir. Özelleştirmeye de karşı çıkmaz. Antikapitalist de değildir. Özel mülkiyette yer alır. Grev ve lokavta yer verilmez. İyelik hakkını da saygılıdır. Kişisel çalışma ve üretimi temel almaktadır. Özel girişimin yetki ve gücü dışında kalan ve örgütlenmeyi ve gerçekleştirmeyi içine alır. Özel sektörün yetersiz kaldığı yerde yatırımların bizzat devlet tarafından yapılmasını da öngörür. Özel sektör işletmeleri ile devlet işletmelerini de dengeli kılmaktır. Birinin diğerini yok etmesine izin de verilmez. Kamu ve özel kesimin kalkınmada birlikte yer almasını savunur. Lokomotif görevi görür. Ekonomik yaşamı desteklemedir. Yatırımcıya, üreticiye, dağıtımcıya yön vermedir. Ulusal bir ekonomiyi kurmanın da ilkesidir. Devletin de girişimci hale getirilmesi ve ekonomik hayatın içine girmesidir. Ekonomik alanda doğrudan doğruya devletin müdahalesi de yer alır. Ülkenin bağımsızlığını korumak için de devletçi bir ekonomi yürütülmüştür. Doğrudan doğruya emperyalizmin müdahalesine karşı kurulmuş bir savunma ilkesidir. Ülkenin sosyal politikasında izlenecek yol ve yöntemlerin belirlenmesi, ekonomik, sosyal ve kültür kalkınmanın da devlet eliyle gerçekleştirilmesidir. Çağdaş yurttaş yetiştirme amacındadır. Ülke olanaklarının kullanımında, işletilmesinde, kalkınmasında çağdaşlaşma da devletin ekonomik işlevini de yön vermiştir. Sosyal güvenliğin sağlanmasını devletin görevi kabul eder. Devletçilik ilkesinin benimsenmesinin temel sebepleri, halkın birikmiş sermayeden yoksun oluşu, kalifiye eleman eksikliği, girişimciliğin bulunmamasıdır. Devletçilik ilkesi, en yoğun şekilde bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında uygulanmıştır. Bu Türkiye'nin ihtiyaçlarından doğan, ülkemize has bir sistemdir. Deneyimle oluşmuş bir ilkedir. Karma ekonomi modelidir.
Kapitalist ve Marksist modeller dışında bir ekonomik kalkınma yöntemi aramanın ve bunun gereğine inanmanın da ürünüdür.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün, istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için, içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait, çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın, bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini, müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet, fakri zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte, bu ahval ve şerait içinde dahi, vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi. Mustafa Kemal Atatürk.
And içeriz ki laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, Yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller, karşısında bizi bulacak. Ve kılıçlarımız daima keskin ve hazır olacaktır. Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizle doğduk. Şerefimizle yaşayacağız.
Ne mutlu Türk'üm diyene!
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.